Serginin adı Pontos ve bu başlık aslında serginin konseptini bir şekilde açıklar. Pontos eski Yunan mitolojisinde bir deniz tanrısı ve Gaia tanrıcasının, yani toprak tanrıcasının oğlu. Ve bu serginin konusu deniz altındaki topraklar, manzaralar daha doğrusu. Ve bu aslında benim genel olarak sanatımdaki konum topraklarla ilgili hem insanoğlunun kültür tarihindeki dünya görüşleri, mesela en ilk uygarlıklarda dünya görüşü bütün hayatının topraktan çıkıp ve yaşamış hayatı tekrar toprak tarafından alınması bir görüşleri vardı. Yani bu konuya bir bağlantı, benim yüklememe gerekmeyen bir şey zaten var ve çok güçlü bir içerik benim için. Beni yürüten budur. Daha önceki çalışmalarımda bu konularla çalıştım on yıllarca. Teknik olarak bir kamera fotoğraf çalışmalarımda, bunu da eklemem lazım. Ben aynı zamanda birebir hem resim hem fotoğraf yapıyorum. Ve fotoğraf çalışmalarımda bir kamera obscura, bir pinhole kamera kullanıyorum. Yani böyle mekanik ve önünde high-tech bir lens olan bir fotoğraf makinesi değil. Bir küçük bir mukavva kutusu, içinde bir analog bir film var ve lens yerine bir iğne deliği var. Dolayısıyla iğne deliği çok ince, çok küçük bir açlık, bir boşluk daha doğrusu ve o yüzden ışık çok yavaş girer ve uzun pozlamalar talep ediyor. Yani pozlamalar öyle bir saniyede 1000 falan gibi değil, böyle 30 saniye, 20 saniye, bir dakikaya kadar ışık koşullara göre. Yani ben kamerayla zaman topluyorum isterseniz, zaman biriktiriyorum ve bu da içerik olarak da bir konseptimin bir parçası. Çünkü benim yaratım görüntülerim hem tablo olarak hem fotoğraf olarak belli bir manzara, belli bir an göstermiyor. Ben hep böyle bir uzun pozlama fotoğrafı gibi, yani birkaç saat boyunca ona göre ışık koşullarda bir sokak çekersiniz, orada yürüyen insanları fotoğrafta göremezsiniz. Çünkü onlar pozlama süresinden daha kısa bir zaman kadrajın içinde bulunuyorlardı. Ve ben bunu daha uzun bir zaman çerçevesinde resimlerimde gerçekleştirmek istiyorum. Yani sanki ben yüz binlerce yıl bir pozlama yapmışım gibi. Yani doğa yok. Çünkü bir ağacın Yaşamı, hayatı daha kısa. İnsanlar daha kısa, evler, binalar hepsi daha kısa. Benim yarattığım görüntüler, manzaralar aslında uzun bir zaman biriktirmiş gibi, imiş gibi yaratmaya <laughs> çalışıyorum. Yani genel konseptim böyle. Bu sergide şimdi birazcık bir yolculuk gibi yaptım. O üst tarafta üç tane fotoğraf görüyoruz. Antik Mindos şehrin kalıntılar böyle hafif suyun altında. Orası denizin altında bir giriş imiş gibi görüyorum. Ona göre ona bağlı bir videomuz da var. Sonra bu serginin bu alanında deniz altında çekilmiş gibi, tabii ki bir kamera obscura mukavva kutuyla denizin altında çekemiyorum. Bu sonra processing'de yapılıyor. Ama yani denizin altında manzaralar, görüntüler, toprak şekilleri çektim ki bu böyle bir uzun vadeli, uzun zaman bir deniz altından gezisi imiş gibi. Millî Reasürans Sanat Galerisi ile ilişkim aslında çok eski. Ben İstanbul'a yeni geldiğimde derken ben daha önce çocukluğumu, gençliğimi de İstanbul'da geçirmiştim. Yeni geldiğimde İstanbul'da ilk sergimi, tablo sergisini, resim sergisini burada Millî Reasürans Sanat Galerisi'nde açmıştım. Ve şimdi kaç yıl sonra, 7-8 yıl sonra tekrar teklif geldi ve çok mutlu oldum. Bu günkü sanat çalışmalarımın aşamasını gösterebilmem için hem de o zaman bir tablo sergisini gerçekleştirmiştik. Bu sefer fotoğraf çalışmalarımı gösterebilmem beni çok mutlu oldu. Etti. <laughs>